Eskisi kadar özlemiyorum seni ve ağlamıyorum olmadık zamanlarda. Adanın geçtiği cümlelerde gözüm dolmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum, biraz kırgın, biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama iyiyim Nerya maladım dilimi. Tedirginim aslında. Seni unutuyor olmak, hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merakım yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma, bana ne diyorum. Benim derdim, yeter bana, bana ne. Alıştım mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum varlığından? Tedirginim aslında. Ya başkasını seversem? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem.